Merhaba arkadaşlar. Ne kadar İstanbul'da direnişte olsak da İngilizce öğretmenleri olarak işimizin başındayız hala. Bugün size İngilizcenin yedi tane ana tensini öğreteceğiz. Ve bunu yeni bir fiille İngilizce Türkçeden Sayın Başbakanımızın kazandırdığı yeni bir fiil üzerinden yapacağız. To chapul. To chapul. Çapulculuk yapmak manasına gelen bu yeni fiil Sayın Başbakanımız sayesinde İngilizceye kazandırılmıştır. İsim hali chapulation. Chapulation. Kişi hali chapuler. Chapuler. Çapulculuk yapan kişi. Şimdi ilk tensimiz simple present tense. I chapul every day. I chapul every day. Öznemiz he, she, it olursa he chapuls every day. He chapuls every day. Şu anda yaptığımızı anlatmak istiyorsak present continuous kullanmamız gerekiyor. I'm chapuling now. I'm chapuling now. Geçmiş zamanda simple past tense'te I chapuled yesterday. I chapuled yesterday. Chapul fiili düzenli bir fiildir. E D alır. Gelecekte yapacağımız çapulculuktan bahsetmek istiyorsak gelecek zaman kullanıyoruz. Future, simple future tense. I will chapul soon. Tez zamanda çapulculuk yapacağım. Ee, past progressive, past progressive tense'te geçmişte yaptığımız sürekli bir eylemden bahsediyoruz. Genellikle bir eylem tarafından kesilen, başka bir eylem tarafından kesilen. I was chapuling when the police attacked us. Polis bize saldırdığında çapulculuk yapıyorduk. Polis bize saldırdığında çapulculuk yapıyorduk. Ee, present perfect progressive'de geçmişten bugüne yaptığımız eylemi anlatıyoruz. I've been chapuling for six days. altı gündür çapulculuk yapıyorum. Present perfect tense'te, present perfect tense'te I haven't chapuled yet. Henüz çapulculuk yapmadım. I have just chapuled. I have just chapuled. Evet arkadaşlar, İngilizcenin önemi yadsınamaz. Eğer bütün dünya canlı yayında Taksim'i gösterirken penguen belgeseli izlemek istemiyorsanız İngilizce öğrenin. İkinci amacımız videoyu hazırlarken direnişin mizahi yönünü unutmamak. Şu anda dersimize son veriyoruz. Taksim'e gidiyoruz.
Losyonu da al. Çileği de al. Dikersin oraya, geziye dikersin. Hadi bay bay.